Şu çok güzel bir şeye benziyor. Erkekler arasında kurallar. Beyler bizim kuralları dinleyelim mi?
Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz hepimizin hayatını düzene sokan...
Ananı sikeyim, Umur değil mi lan o?
Sevgili arkadaşlar,
Ha beyler!
Yakışmadı bu arada Umur abi ya. Biz seni oyuna bekliyoruz, sen nerede geziyorsun?
biliyorsunuz hepimizin hayatını düzene sokan, doğduğumuz günden bugüne içselleştirdiğimiz bazı kurallar var. Ahlak kuralları, örf ve ananelerimiz ya da görgü kuralları. Mesela yürüyen merdivende sağda durulur. Sol taraf boş bırakılır.
Abi Kemal Kılıçdaroğlu mu o?
Ne lan? Evet.
Ya reis. <laughs> Yapma artık, gözünü seveyim ya.
Toplu taşımada önce inenlere yol verilir. Arkadan gelene kapı tutulur. Tokalaşırken eldiven varsa çıkartılır. Herkesin içinde burun karıştırılmaz. Yalnız kalınca karıştırırsınız. Hatta isteyen çekyatın altına yapıştırsın. O bizi ilgilendirmiyor. Bir de sadece erkekler arasında içselleştirilmiş, yazılı olmayan bir takım kurallar var.
Evet beyler bakalım.
Kuralları her erkek bilir. Her erkek uygular. Henüz haberi olmayanlar da bu videodan sonra öğrenecek, hemen uyum sağlayacaktır diye düşünüyoruz. Stalk, broculuk kuralları başlıyor.
Nice. Check it up.
bir. Bir erkek pisuvarda çişini yaparken başka bir erkek onun yanındaki pisuvara çişini yapamaz.
Bravo, artı bir. Artı bir kesinlikle. Gelip de amını sikeyim, hatta bazen oluyor orospu çocuğu A V M'de yedi tane amını kodumun ey bak ne yedi tane yan yana var, geliyor benim dibime, çıkartacağım ağzına çok diye şimdi beni konuşturtma. Siktir git öteki taraftakine, amına koyduğumun iplesi.
Olabildiğince uzak noktadakini seçmelidir. Yan yana iki tane olunca büyük sıkıntı ya da küçük.
Evet. <laughs>
iki. Bir erkek çağrılması durumunda cenazesi de olsa halı sahaya gelmek zorundadır. Tamam kardeşim, annen vefat etti de adam eksik diyoruz, anlamıyor
Aa, abi Erkan Aker Vine'ı, Erkan Aker Vine'ından çalıntı var. Bu beni üzer. Bu beni üzer. Bu bizi üzer abi.
Abi neredesin, geliyor musun?
Erkan, annem öldü.
Abi tamam da halı sahaya para verdik. Bir zahmet gel yani.
Evet. Bu bizi biraz üzdü şu an.
Mu.
Onur'un annesi vefat ediyor dün. Trenin altında kalıyor. Feci bir şekilde can veriyor. Tatsız bir olay. Ee, Onur da maça gelmiyor. Yani ertesi günkü maça gelmiyor. Bana da haber de vermiyor bunu. Ya düşünebiliyor musun bencilliği?
üç. Erkekler selamlaşırken tokalaşabilirler, kafa kafaya ne yapıyorsun reis şeklinde tokuşturabilirler. Fakat kesinlikle yanağa
Oo, kesinlikle yok. Evet.
şeklinde buse konduramazlar.
Doğru.
Oldu kardeşim, istiyorsan azıcık da kulak mememe emikle.
Ananı sikeyim.
Oha!
dört. Erkekler kesinlikle karşılıklı dans etmemelidir.
Evet.
Bazı semtlerimizde ne yazık ki bu kurala uyulmadığı oluyor.
Ele enseye mi koyacak?
Sonucu da kötü oluyor.
Artık mizah gurmesi olmuşuz amına koyayım. Moruk ben bunların neden kavga ettiğini, bak bu videoyu yıllardır sosyal medyada var. Bunların neden kavga ettiğini hala anlayamadım amına koyayım. Ne güzel dans ediyorlardı. Niye böyle oldu?
beş. Bir erkek mutlaka bir sporla ilgilenmek zorundadır. Yağlı güreş olmasa iyi olur.
Bu sahne çok
altı. Bir erkek bel çantasıyla gezemez. Gezerse diğer erkekler onu hor görürler. Bir de bunların hala
Maalesef abi ben bir kere aldım, hala duruyor yani evde. Arka Umur orospu çocuğu bana gay dedi taktikten sonra.
kemerine telefon takmak konusunda inatçı olanları var. Ona artık ne diyelim?
Kime bu kadar inat? Kime bu kadar öfke?
yedi.
Çocuk güzel söylüyor ya.
Erkekler birlikte romantik komedi izleyemezler.
Öyle bir şey yok. Bence erkekler tek başınayken de romantik komedi izleyemez. Erkek adam Kolpaçino izler amına koyayım.
İzliyorlarsa bile yanlışlıkla tebessüm etmemeleri gerekir. Göz kontağından kaçınmalılar.
<laughs>
sekiz. Mekanda bir kızı ilk kim görürse onun yürüme hakkı vardır. Diğerleri eve yürür. dokuz. Arkadaki kıza bak deyince hemen dönülmez. Dönen kekoğlu
Aynen, dönen kekonun önde gidenidir amına koyayım. Beklersin, ortam sakinleşir. on beş saniye sonra yürü şu yaparsın.
Bir de tam konum almak gerekiyor abi.
kekodur.
Evet.
Kanka arkanda kız var, çaktırmadan bak ama.
<laughs>
on. Yeni bir ayrılık söz konusuysa ne olmuş olursa olsun en az beş ay kızın arkasından konuşulmaz.
Erkeklerin en büyük delikanlılığı budur bence. Ben buna beş ay değil uzun bir süre, yani hiç konuşulmamasından tarafım.
Vallahi onlar barışır, yine siz kötü olursunuz.
Oğlum bir kızla tanıştım.
Aynen öyle.
Gizemli böyle. Cevap falan vermiyor.
Mal olmasın lan. Mal mı acaba?
on bir. Bir çift otobüse bindi ama ikili boş koltuk yok. Yanındaki koltuğu boş olan erkek oturduğu yerden kalkar ve çifte yer verir. Bunun sevabı yaşlıya yer vermekten daha çok.
Bravo abi.
Adam, adam.
Agam seviliyorsun kıyıdan ki köşeden biriktirip at. Ne kıyıdan köşeden lan, benden biriktirip atmışındır mami.
on iki. Bir erkek ne kadar haksız olursa olsun kavgada asla yalnız bırakılmaz. Dayak yense de topluca yenir. Dayağın kritiği birlikte
Abi bu arada kuralların hepsi doğru yani.
yapılır.
<laughs>
<laughs> Mükemmel bir mevzu ya.
on üç. Ortamda bir erkek gitar çalıp şarkı söylemeye başlarsa başka bir erkek onu uyarır ve hatasından döndürmeye çalışır. Yeter lan yeter! on dört. Erkek grubundan birinin çıktığı kız artık o grubun yengesidir.
Hey, hey, yo, Jimmy, watch. Yo, what the fuck? Yo, whoa, hey, yo, yo, he's cool.
on beş. Bir restoranda, kafede para çıkışmazsa başka bir masadaki erkek duruma el koyar. Bir de garson erkekse kimlik bırakmayı anlayışla karşılar.
Ha. Bunu da görecek mi?
Pardon amirim, kusura bakma, bir yanlışlık oldu.
on altı. Erkekler birbirlerine doğum günlerinde hediye almazlar. Bir ısmarlanması kafidir. on yedi. Eğer ki bir bro şu durumlarda görülürse
Tuvalet sırası.
herkesin bildiği seni anlıyorum işareti yapılmalı, utancı azaltılmalıdır. on sekiz. Bir erkek normalden kısa şort, çocuk kaprisi, parmak arası terlik, sandalet veya süveter giyerse başka bir erkeğin onu sesli veya aşağılayıcı bir şekilde uyarma hakkı vardır.
Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler. Lan!
Her zaman söylüyoruz, ataerkil toplumlarda kadın olmak çok zor. Ama erkek olmak da zor. Ne olursa olsun güçlü kalmak, zengin olmak, korkmamak, ağlamamak zorundayız. Çok romantik olsak bir dert, öküz olsak başka dert. Üzerimizdeki
Abi harbiden romantik oluyorsun ipne diyorlar. Odun oluyorsun hayvan diyorlar. Biz yara yemişiz <laughs> beyler ya.
tüm etiketlerin altında ezilmemeye çalışırken başka broların desteğine
Mesela yengenizde de şöyle bir şey var. Şimdi ben çok iltifat eden biri değilim.
İltifat ediyorum. Hadi oradan diyor. İltifat etmiyorum. Hiç iltifat etmiyorsun diyor. Ya iltifat ediyorum. Ya hadi bırak diyor. Abi çok sikko bir durum bizimki yani.
İhtiyacımız var. İşte bu yüzden birbirimizin arkasını kollamak için broculuk kuralları var. Umarız bu kuralları iyice anlar ve yarın bir gün birbirimize yamuk yapmaz.
Güzel video. Evet, annesizi arayalım yavaş yavaş.